Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Size demiştim ya böyle bir telimiz var diye. Onu buraya kapattım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu buraya kapattıktan sonra iyice şuraları bağlayacağım. Barutu bir çözeyim buradan. Şu alttan dolduracağım güzelce. Yani bu tarafa şimdi barutun zincirini dışarıya bağlayacağım arkadaşlar. Çok affedersiniz, ihtiyacını dışarıya yapacak. Güzelce içeride de yatacak. Normalde bırakamıyorduk. Bu ara kapanması lazım yani arkadaşlar. O tarafa geçip de birbirlerine zinciri dalaştırmak, birbirlerine dalaşmak gibi bir sıkıntımız kalmayacak inşallah. Bu da buraya çok güzel bir şekilde oldu. Bayağı bir boyu yüksek zaten. Şöylece. Şimdi barutu bırakayım. Az bir o geçsin, ben buraları yaparken ha. Dur ben babuş. Hadi gez. Hadi gez. Yürü. Yürü. Hı. Tamam. Şimdi şeyimiz ne arkadaşlar? Bakın o tarafa geçmeye çalıştı. Geçemedi. Hadi tamam, git de gez, hadi gel. Hadi yürü. Hadi yürü. Hı. Şimdi ne diyecektim ben? Bakın bıraktım. Hiç ellemedim. O tarafa da geçemedi. Sıkıntı da edemedi. Şu tarafa bir tane kapı yapacağız arkadaşlar. O da hançerle şila için. Dışarıya doğru bir kapı yapacağız. Bir şeyimiz o kaldı. Ha bura kapanmış. Ha, şimdi. Ha. Geç ben. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kapı yaptım ben buraya. Tabii ki şuralarda ağzına gözüne bir şeyler yapacağım. Buraya bağlamak için. Şuraya yukarıdaki teli kesmeyeyim dedim. Yani gerginliğini bırakmasın diye. Şunu şöylece kestim. Altına bir eşik yaptım. Yani şöyle girip çıkmak için yeterli. Şimdi buradaki olayımız ne? Şimdi buradaki olayımız zincirimizi tam da buraya almak arkadaşlar. Zincirimiz burada duracak. Yani köpeğimiz dışarıya da çıkabilecek rahat bir şekilde, içeriye de girebilecek rahat bir şekilde. Dediğim gibi şimdi bunu burayı kapatmamış olsaydım, bakın bu zincir gelecekti, bu da bu tarafa gelecekti, birbirlerine dolayacaklardı. Harman olacaktı. O sıkıntıydı işte arkadaşlar. Şimdi şilamız buraya gelebiliyor. Evet, güzel. Şimdi nereye gelebiliyor? Bir de buraya gelebiliyor. İşte bir hançerimizle şilamızın arasında bir sıkıntımız var. Onu da nasıl hallederiz? Onu bir düşünmem lazım. Ya zincirleri biraz daha kısaltacağım. Bir tık ondan, bir tık ondan. Başka çaremiz yok. Şu mesafe biraz daha geniş olsaydı bayağı bir kurtaracaktı.
Vallahi mecbur ufaktan kısaltacağız herhalde. Yine bir düşüneyim bakalım. Hançer beyefendi. Seni de bırakayım oğlum. Az da sen de gez. Hançer yolu bulabilecek misin? Hadi bak. Oradan gitmeyeceğim. Şaşırttı bana arkadaşlar. Kapıyı bilmiyor şu an. Şu anda kapıyı bilmiyor. Arkadaşlar kafasını bir soğuk oradan onu çıkarttım. Tamam gel. Gel bak kapı burada. Hadi. Hadi kapı burada hadi. <laughs> Hançer kapıyı bulamadı. Dürzü de kafayı oradan bu tarafa soktum. <laughs> Onu çıkarttım. Ondan sonra tamam. Tamam sakin. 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 Bozoş da buradan hırlıyor. Ha Damlat kral. Tamam babuş. Şimdi şu zinciri ayarlamanın vakti geldi. Dürzü kafayı nasıl soktun oradan sen ya? Şimdi bu zinciri de şuna bağlarsak herhalde kurtarabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir bağlayayım. Mesafesini bakalım arkadaşlar. Böylece yine ağız ağza geliyor. Ben hançerinkinden biraz daha kısaltayım. Yani hançer zaten bayağı bir şöylece buralarda gezebiliyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde de içeriye girer zaten. Zincir uzun. Şimdi şöylece boyun boyuna geçebilirler mi acaba? Şu şuraya geldi desek, şu şuraya geldi desek. Vallahi biraz takabilirler gibime geliyor. Biraz da Şila'dan kısaltacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz da Şila Hanım'ınkini kıstım. Şöylece çok güzel.
Şöyle bir bakalım. Oo tamam. Bu da güzel arkadaşlar. Biraz ağza ağza geliyorlar. Güzel. Yani zaten bu da içeri girip çıkabilir rahat bir şekilde. Bu da güzel. Şimdi gelelim kapımızı biraz daha rahat. Buna da bir çare bulacağız. Evet arkadaşlar, kapımız da hazır. Şimdi sıra geldi şılayla hançeri bir bağlayalım. Acaba ne olacak? Ne bitecek? Bir görelim. Şöylece. Hançer gel bak. Gel. Ya babuş. <laughs> Aferin benim oğluma gel. Bak bu artık buradan sonra buradan gireceğiz, tamam mı? Tamam mı benim paşam? Hadi gir bakayım. Hadi yuvana, yuvana, yuvana hançer. Hançer yuvana. Bekle, bekle, bekle. Bekle oğlum. Hı, aferin sana. Şila, gel kızım. Gel. Arkadaşlar çok ağam şahım bir şey olmasına gerek yok. Burayı kapatsın yeter. Meselemiz bu. Şiloş. Şiloş. Gel. Oş. Aferin. Hadi gel. Şila. Gel. Şimdi şöyle bir yaklaştıralım, gel. Hadi. Gel bakalım. Tamam, ağza ağza bunların zincirlerinin birbirine dolaşmasına imkanı yok. Onu kurtardık. Evet, içeriye de girebiliyor rahat bir şekilde. Dışarıya da çıkar rahat bir şekilde. İşini halleder arkadaşlar. Nasıl oğlum, sevdin mi böyle? He? Irzi. Kırzi. He? Kalk kalk. Kavgadan sonra otlatma lan düzü lan. Ağzını bunu. Arkadaşlar buralarda düzlediğimiz çok güzel oldu. Şöyle şuraya atalım. Ver bana bir. Kapıyı ört. Dursun. Evet arkadaşlar şöylece. Şimdi rahat bir şekilde yuvamızın içini de dört dörtlük temizleriz. Artık hayvan içeriye ihtiyacını görmez, dışarıya yapar. Bu şekilde de olayı bitirdik. Mesele zaten baruttu arkadaşlar. Mesele baruttu. Yoksa hançerle şıra birbirlerine sadece zincirleri dolanır hesabı vardı. Onu da kurtardık.
Burayı da çok güzel bir şekilde bağladım zaten. Sağlam. Belki zamanla aşağıda şu tellerimizden birazcık var arkadaşlar. Olmazsa şu araya belki şöylece bir kapatabilirim. Hani kafasını sokmasın hesabından. Belki onu yapabiliriz. Duruma göre bakacağım arkadaşlar. Hatta yapayım yapmayayım mı bilmiyorum onu. Çok ağam şahım önemli bir şey değil de. Ama bir yerde de önemli de olabilir aslında. Ne olur olmaz. Ya çözdüğümde zaten ben direkt kapıdan çıkarırım gider. Mesele zaten dışarıya çıkmalarıydı. Onu da çözdük. Hop benim lan cüce. Durdular kafayı buradan nasıl soktun lan? Şu koskoca kafayı nasıl soktun buradan lan? Şuna bak lan. Elim kadar bir yer lan. He? Nasıl soktun lan burada? Dur diyor. Ha? Asla. Uboç, uboç, uboç. Nasıl soktun kafayı buradan? Hemen lan. Bir daha sokara bir daha bak abi. Nasıl sokuyorsun hadi. Hadi. Bir gir kafanı tık bakayım buradan hadi. <laughs> Gel. Gel bakayım şuraya. Gel. <laughs> Dırzi. Dırzi. Tosun. Arkadaşlar kralımız da kusmasın. Biraz da onu bırakalım da. Kral gibi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir tek işimiz kaldı. O da avcıyla tosuna dışarıya bir yer yapmak arkadaşlar. Bir yuva yapacağız onlara dışarıya. Şimdi bunların arasına katmak istemiyorum. Bunların arasına katarsam yaralanabiliyorlar arkadaşlar. Ne oluyor? Yani belli olmuyor. Bir sıkıntı oluyor. Dışarıya iyi bir yuva yapmamız lazım bu iki dürzüye. Zaten tavukları da içeriye tıkacağım artık arkadaşlar. Biliyorsunuz kış geldi yavaş yavaş. Artık içeride dursunlar. Onlara da bir yuva yapmamız lazım ama nereye yapmamız lazım? Bir fikriniz varsa yapabilirsiniz arkadaşlar.
En azından bu taraftaki tele de ulaşamıyor arkadaşlar. O da güzel bir şey. Bu da iyi. Şimdi bakın kafalarına göre dışarı çıkıyorlar rahat bir şekilde. Az daha yaklaş istersen, gözüküyor mu? Bak şöylece rahat bir şekilde dışarıya da çıkabiliyorlar. İçeriye de girebiliyorlar. Çok güzel oldu. Hayır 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 hayır. Gel gel gel. Gel hayır Bozo. Elleme. Bozo elleme. Elleme yavru gel. Gel Tosun. Gel bu tarafa gel. Gel canına mı susadın, gel bu tarafa. Gel. Küçük küçük. Gel gel hayır Bozo elleme. Gel gel gel. Gel Tosun. Gel gel gel. Hadi gidelim Bozo gel. Bozo gel. Bozo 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 bozo. Bozo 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 bozo. Kaç buradan lan Tosun kaç. Tosun kaç. Tosun gitme oraya. <laughs> Daha oraya gidiyor Dürzü. Şöyle ha. Bozo. Tavuk da benim ayağımı yiyor. Ne var ayağımda? <laughs> Dürzü ben de diyorum bu ne tık tık vuruyor. Ben söyleme. Ne oğlum? Bozo. <laughs> Dürzü. Dediğim gibi arkadaşlar yavrulara yuva yapacağım. Güzel bir fikriniz varsa veya nereye yapmamı isterseniz, güzel bir fikriniz varsa yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkür butonlarımız var biliyorsunuz. Oralardan destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.